Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Şu anda sesinden anlayacağınız üzere de iyi değilim maalesef. Üzgünüm. Deli gibi üzgünüm. Çünkü güzelim Bursa'mız yanıyor arkadaşlar. Güzelim Bursa yanıyor. Şu an Kestel ve Gürsu tarafında çok büyük yangınlar meydana geliyor arkadaşlar. Bizim Kestel'de Ağlaşar köyünde başladı yangın. Gürsu Toki'ye sıçradı. Zaten Gürsu şu an çok fena durumda. Hatta dur size Gürsu'daki son durumu göstereyim bak. Gürsu'ya bakar mısınız? Çok kötü abi yani. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim ya. Tez vakitte sönsün bu yangınlar. Arkadaşlar sizden isteğim arkadaşlar. Yani bol bol dua edin arkadaşlar. Tüm herkes için en az bir dua edin. Bol bol dua edin arkadaşlar. İnşallah tez vakitte bu yangınlar söner inşallah. Diyeceklerim bu kadardı. Yani önümüzdeki birkaç günde video yok arkadaşlar. Neyse daha fazla konuşamayacağım ama çok kötü oldum ben ya.